X kare eksi 4x artı 3 eşittir 0 denkleminin köklerinden bir fazlasını kök kabul eden ikinci dereceden bir bilinmeyene denklemi bulunuz. Bir fazlasını demiş değil mi? X kare eksi 4x artı 3 eşittir 0. X kare eksi 4x artı 3 eşittir 0. Şimdi bu denklemin kökleri var değil mi? Bu denklemin kökleri ne olsun? X1 ve x2 olsun. X1, x2 olsun. Benim aradığım denklemin kökleri şu denklemin köklerinden birer fazla. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela şu verilen denklemin köklerini buluruz. Onun köklerini bulduktan sonra diğer denklemin köklerini bulup çözüme gidebiliriz. Ancak şöyle mesela bu denklemi yapalım. Şu denklemi yapalım. Köklerini bulalım. X kare eksi 4x artı 3 eşittir 0. Bunun kökleri nedir? Çarpımları 3 olan ve toplamları eksi 4 veren bir denklem arıyoruz değil mi? Eksi 3'e eksi 1 dikkat edin. Eksi 3 ile eksi 1'in çarpımı artı 3'tür. Toplamları eksi 4'tür. O zaman ben x kare eksi 4x, x kare eksi 4x artı 3 ifadesini şöyle yazabilirim. X eksi 1 çarpı x eksi 3 eşittir 0. Burada kökleri bulurken bunu bir kere 0 eşitleyeceğim, bir kere de bunu 0 eşitleyeceğim. X eksi 1 eğer ki 0 ise x1 buradan 1 gelir. X eksi 3 0 ise buradan da x2 değerini bulurum. Onu da 3 buluruz. Şimdi bu denklemin, bana verilen denklemin kökleri 1 ve 3. Aradığım denklemin köklerine bunun köklerinden birer fazla. Yani yeni denklem arıyoruz ya, onun kökleri nedir? X1 artı 1. O da 1 artı 1'den 2. Diğer kök nedir? X2 artı 1. O da 3 artı 1'den 4. Şimdi kökleri 2 ve 4 olan denklemi yazacağım. Kökleri 2 ve 4 olan denklemi nasıl yazıyorum? Şöyle x eksi kökler 2 ve 4 ya, 2 diyorum çarpı x eksi ikinci kökümüz ne? 4 eşittir 0 diyorum. Tamam mı? Bunları çarptığımda bana ikinci dereceden denklemi verecek. X kare, yani x ile x'i çarptım. X kare, x ile eksi 4'ü çarptım. Eksi 4x. Eksi 2 ile x'i çarpıyorum. Eksi 2x, eksi 2 ile eksi 4'ü çarpıyorum. Artı 8 eşittir 0. Düzenleyelim. X kare eksi 4x eksi 2x daha eksi 6x yapar. Artı 8 eşittir 0. Bizden istenen denklem bu.
Burada sadece şöyle bir sıkıntıyla karşılaşabilirdiniz ki ileride öyle sorular çözeceğim. Bakın. Bize verilen denklem x kare eksi 4x artı 3 eşittir 0'dı ya. İşte bu denklemin ben köklerini bulduğumda tam sayılar geldi. 1 ve 3 gibi iki tane tam sayı geldi. Bazen köklerini bulmaya çalıştığınızda karmaşık ifadeler gelebilir. Yani mesela 3 eksi kök 2 veya 3 artı kök 2 veya atıyorum 3 eksi kök 2 bölü kök 3 artı 1 geldi mesela. Köklerden biri misalen söylüyorum, tamam mı? Böyle durumlarda kökleri bularak çözemezsiniz bu soruyu ki köklerin güzel gelmediği, tam sayı gelmediği durumlarla alakalı sorular da bundan sonraki videolarda gelecek zaten. Oralarda da o tarz soru gelirse nasıl çözdüğümüzü incelemeniz gerekecek.